Allah'ın selamı üzerinize olsun. Medeniyetimizden İzler programımızın üçüncü bölümünde bilim mirasımızı keşfe çıkıyoruz. Düşündük ki her şeyden evvel bu mirasın var olduğunu bilmemiz ve varlığının hiç de küçümsenmeyecek bir büyüklüğe sahip olduğunu idrak etmemiz gerekiyor. Aslında bu mirasın büyüklüğünü anlatmanın da kolay olmadığının farkındayız ve Yaradan'a sığınıp gene çıktık yola. Evet, bu mirası anlatmak zor, anlayıp sahip çıkmak ve daha ileriye taşımak daha da zor. En iyisi bu mirası var edenlere bir göz atalım ve neler yaptıklarını, nasıl yaptıklarını onlardan öğrenelim. Büyük tıp alimi diyerek başlayacağız anlatmaya. Ama sadece tıp alanında değil, daha pek çok alanda çalışma yapan bu alim için bu sıfat yeterli olmayacak. Biz en iyisi büyük alim İbn-i Sina diyelim ve devam edelim bu büyük bilim adamının yaşamını ve çalışmalarını anlatmaya. Aslen Belhli olan İbn Sina'nın babası Sultan Nuh zamanında Buhara'ya gelmiş ve Afşan'da evlenmişti. İbn Sina da burada dünyaya gelmiş. beş altı yaşlarında ise Buhara'ya dönmüştür. on yaşına gelene kadar Kur'an'ı tamamen ezberlemiştir. Bundan sonraki yıllarda ise matematik, fıkıh ve kelam dersleri almıştır. O vakitlerde beldesine gelen Nateli isimli bir alimden mantık ve felsefe dersleri de almıştı. Felsefede oldukça ilerleyerek Aristo'nun ünlü eseri El Mecisti'ye kadar gelmişti. Bu eğitimiyle beraber tıp öğrenmeye başladı. Kitaplardan edindiği bilgileri deney ve gözlemle sağlamlaştırmaya büyük önem veriyordu. Aynı zamanda hastalarla da ilgilenerek teorik bilgisini pratiğe döküyordu. Eğitimi sırasında yaşlıca bir doktorun tavsiyesiyle hastalanan Buhara Sultanı'nı tedavi etti. Bu hizmeti sayesinde saraya alınmasıyla saray kütüphanesini adeta yalayıp yuttu. Oraya müdür tayin edildikten sonra bile bıkmadan, usanmadan araştırıp okumaya devam etti. Bir süre sonra Hamedan emirini tedavi etti ve bu hizmeti sayesinde vezir yapıldı. Vezirliği sırasında askeri hususta emir ile ters düşünce hapsedildi. Hatta evi yağmalandı ve öldürülmeye çalışıldı. Buradan sonra hayatı büyük zorluklarla geçmeye başladı. Hamedan'dan gizlice ayrılmaya çalıştığında emirin oğulları tarafından yakalandı ve tekrar hapsedildi. Çoğu büyük eser sahibinde olduğu gibi bu kadar talihsizliğe rağmen en meşhur eserlerini bu noktadan sonra yazdı. Tıp Kanunu eserinin birinci cildiyle El Hidayet fil Hikmet eserini de burada yazdı. Buradan da kaçtıktan sonra İsfahan'a gitmeyi başardı. Orada Büveyhi emiri tarafından büyük saygı gördü. Filozof ve alimlerden oluşan bir topluluğa başkanlık etmesi istendi. Zorluklarla dolu elli yedi yıllık hayatı ardında iki yüz yetmiş ciltlik eser bırakarak bin otuz yedi yılında son buldu. Ama ilim mirası hep baki kaldı. Birçok bilim dalında uzman olan İbn-i Sina hem Müslümanlar arasında hem de Batı'da ilim dünyasının şeyhi ya da alimlerin hükümdarı olarak anılmıştır. Doktor Sigurd Hünke'ye göre İbn Sina'nın muhteşem doktor şahsiyetinde Türk İslam başarısını meydana getiren her şey bulunuyordu.
O meslek ve mesuliyet duygusuyla hareket eden bir doktor, çaresizlerin yardımcısı, iyi yetişmiş bir doktor, temkinli bir klinikçi, öğretmen, muhteşem bir ansiklopedist, mütefekkir bir muhasebeci, hür görüşlü bir kimyager, kendi devrine kadar ve kendi zamanında ortaya koyan, bütün tıbbi bilgileri bir araya getiren bir sistematikçidir. Zorluklarla dolu hayatına rağmen İbn-i Sina elli yedi yılda farklı bilim disiplinlerine ait iki yüz yetmiş eser kaleme almıştır. Matematik, astronomi, felsefe, tıp, mantık, kimya, fizik, jeoloji, psikoloji, botanik ve zooloji alanlarında çalışmalar yapan İbn-i Sina özellikle tıp ve kimya çalışmalarıyla tanınır. Bu yüzdendir ki Nizam-ı Aruzi onun hakkında şöyle söylemiştir. Galen ve Hipokrat hayatta olsalardı İbn Sina'nın önünde yere kapaklanırlardı. Asırlar önceden hastalıkları bulaşıcı, ırsi ve psikosomatik olarak üç dalda incelemiştir. Pasteur'den önce hastalıkların mikroorganizmalar tarafından yapıldığını söylemiştir. Ona göre bulaşıcı hastalıklar suda ve havada bulunan mikroorganizmalar tarafından yayılıyordu. Bu mikroorganizmaları insan gözüyle ya da herhangi bir aletle görülemeyecek bir kurt olarak tanımlıyordu. Onun bu görüşü ancak kendisinden neredeyse yedi yüz yıl sonra Antonio van Leeuwenhoek tarafından yapılan laboratuvar testlerinde doğrulanmıştır. Şırınga ve kateter gibi tıbbi aletleri keşfeden İbn-i Sina olmuştur. Ateşe karşı buz kullanmasının yanı sıra yaptığı ameliyatlardan önce hastalara narkoz vermiş, ameliyattan sonra da çeşitli bitkilerle hazırladığı uyuşturucuları hastalara vermiştir. Yaraları tedavi etmede alkolün mikrop kırıcı etkisini keşfeden İbn-i Sina bu işlem için eski şarap kullanırdı. Asırlar sonra eski şarapla penisilinin hemen hemen aynı sterilize edici etkide olduğu kanıtlanmıştır ve haklılığı gün yüzüne bir kez daha çıkmıştır. Yenilen yemekler sonucunda böbreklerde ve mesanede taş oluştuğunu keşfetmiştir. Aynı zamanda da böbrek taşı kırma cihazını ilk defa üreten kişidir. Ancak bu buluşu bin sekiz yüz yetmiş sekizde Bigelow tarafından geliştirilmiş ve ona mal edilmiştir. Aristo ve Galen kanı ruhun karargahı olarak tanımlarken İbn-i Sina kanın besinleri taşıdığını keşfetmişti. Kanın kalpten çıktığını söyleyen Aristo'ya rağmen o tam tersini iddia etmiş, büyük ve küçük kan dolaşımından bahsetmiştir. Bunun yanı sıra kalbin karıncık ve kapakçık yapısını keşfetmiş ve ilk defa kılcal damarlardan bahseden kişi olmuştur. Şu anki teşhis metotlarının birçoğu ilk defa İbn-i Sina tarafından kullanıldı. İç hastalıkları ve tümörleri tespit etmek için vücudu sertçe bastırarak muayene ediyor, nabzı kontrol ediyor, hastaya yaşamı, yeme içme alışkanlıkları ve ruhsal durumu hakkında ayrıntılı sorular soruyor, cinsiyete ve yaşa göre çeşitli tedaviler uyguluyordu.
Eğer muayene ve sorular yeterli gelmezse çeşitli testler yapıyordu. Muayene metotlarının yanı sıra gerektiği durumlarda ameliyat da yapabiliyordu. Bugün modern tıpta kullanılan birçok cerrahi aleti ilk kullanan kişi İbn Sina'dır. İbn Sina'ya kadar beyin ve kemik gibi dokuların iltihaplanmayacağı görüşü hakimdi. Ama o bu görüşe karşı çıkmıştır ve menenjit gibi bazı hastalıkları keşfetmiştir. Birçok bağırsak ve böbrek hastalığını, zatüre, zatülcenp gibi akciğer hastalıklarını ve çeşitli karaciğer hastalıklarını ayrıntılı bir şekilde inceleyerek sınıflandırmış. Onun bu hastalıkları teşhis etmekte kullandığı yöntemler yüzyıllar boyunca bütün dünya tarafından kullanılmıştır. Ruh ve sinir hastalıklarından yüz felcine kadar binlerce hastalığı semptomlarıyla beraber sistematize ederek tıbba büyük bir katkıda bulunmuştur. Göz tedavisi ve sağlığı konusunda da çeşitli çalışmaları vardır. Kendisinden önce Hipokrat ve Aristo'nun savunduğu şekilde ışığın gözden çıktığı görüşüne karşı çıkarak tam tersinin olduğunu keşfetmiştir. Eserinde gözün ayrıntılı tasvirlerini içeren çizimler bulunmaktadır. Bu çizimler günümüzde kullanılan modellere oldukça yakındır. Aynı zamanda İbn-i Sina göz merceğinin düz olmadığını, onun deyimiyle mercimek yani ince kenarlı olduğunu savunmuştur. İncelediği hastalıklar arasında bağırsak parazitlerinden dolayı meydana gelen ensilostoma da vardı. Bu hastalığın bağırsaktaki yuvarlak bir kurt tarafından yapıldığını söylemiştir. Hayvanlar arasında ciddi bir hastalık olan şarbonu İran humması olarak adlandırılmış ve semptomlarını açık bir şekilde izah etmiştir. Bazı bilim insanları tarafından embriyo ve organlar hakkındaki ayrıntılı açıklamalarından dolayı modern embriyolojinin de kurucusu olarak atfedilir. Eski zamanda kullanılan yan etkili karmaşık formüllü ilaçlar yerine daha basit ve yan etkisiz ilaçlar kullanmıştır. Ancak bugün onun keşfettiği yaklaşık yedi yüz altmış ilaç Batı dünyasına mal edilmektedir. İbn-i Sina dünyaya koruyucu hekimlik anlayışını öğreten kişidir. İnsanlara spor yapmaları adına ok atmalarını, koşu ve yürüyüş yapmalarını, güreşmelerini ve yüzmelerini tavsiye etmiştir. Ağız sağlığının çok önemli olduğunu ve düzenli olarak misvak gibi araçlarla temizlenmesi gerektiğini söyler. Ona göre misvak hem diş etlerini güçlendiren hem de ağza güzel koku bırakan bir araçtır. Akciğerleri güçlendirmenin önemli olduğunu savunmuş. Nefesin derin bir şekilde alınıp verilmesi gerektiğini söylemiştir. Sağlık konusunda en önemli nokta ise temizlikti. Eller ve vücut düzenli olarak yıkanmalı, sadece bunlarla da sınırlı kalınmamalı. Aynı zamanda giysiler ve bulunulan ortamda temiz ve havadar olmalıdır. Öğünlerde aşırıya kaçırılmamasını ve iştah gitmeden sofradan kalkılmasını tavsiye etmiş, bu hususta Peygamberimizin hadislerine uyulması gerektiğini işaret etmiştir. Onun sağlık hakkındaki tavsiyelerinin tümü Kur'an ve hadislere tamamen uygundur. İbn Sina'ya göre yedi hususa dikkat edildiğinde sağlık korunur. Bunlar yiyecek ve içeceklerin seçimi, ruh sağlığı, zararlı fazlalıkların atılması, bünyenin sağlığı, giyim sağlığı, solunan havanın temizliği ve düşünce faaliyetlerinin sıklığıdır. Sağlığı korumaktaki en önemli noktalardan biri de su ve havanın temizliğidir. Eskiler akan her suyun temiz olduğunu söylerken İbn-i Sina hepsinin temiz olmadığını, içmeden önce kaynatılması veya güneşte bekletilerek mikroplardan arındırılması gerektiğini söylemiştir. Bu hususta yola çıkarak ilk modern filtreyi de kendisi yapmıştır. Arıtma yapmak için imbikten geçirme, kaynatma ve filtreleme usulünü kullanmıştır. Havayı temizlemek için ise gül, sandal ağacı gibi tütsülerin kullanılmasını öneriyordu. Ona göre gözle görülmeyen hastalık yapan canlıların bulaşma yollarından biri de havaydı. Günümüzde ne kadar haklı olduğunu yaşadığımız bu zor günlerde fazlasıyla anlıyoruz. İbn-i Sina eserlerinde sadece bedeni tedavinin yeterli olmadığını, aynı zamanda ruhi tedaviyle desteklenmesi gerektiğini vurgular. Psikoterapi ve parapsikoloji alanında yazdığı kitaplar Avrupa'da ve bütün dünyada uzunca bir zaman tedavilerde ana kaynak olarak kullanılmıştır. Bu yöntemlerinin arasında müzikle tedavi de vardır. Bu hususta verdiği öğüte kulak verelim. Biz en iyi ve başarılı tedavinin hastanın zihni ve ruhi kuvvetlerini takviye eden, cesaretini ve mücadele kuvvetini arttıran, muhitini güzel ve hoşa giden tarzda tertipleyen, müzik dinleten, onu sevdiği kimselerle bir araya getiren tedavi olduğunu düşünmeye mecburuz. İbn Sina'nın özellikle tanındığı diğer bir alan ise kimyadır. Şu an batıdaki bazı bilim insanları onu simyager olarak nitelendirseler de bu yaklaşım tamamen yanlıştır. Simyanın özünde değersiz madenleri altına çevirme ve ölümsüzlük sağlayacağına inanılan felsefe taşına ulaşma gayesi vardır. İbn Sina eserlerinde başka bir maddenin altına çevrilemeyeceğini, çevirdiğini iddia edenlerin ise kükürt ve civa gibi çeşitli boyar maddeleri kullanarak sadece rengini değiştirdiğini savunur. Eserlerinden birinde madenlerden alaşım yapılmasından bahsetmiş, metallerin yapı ve özelliklerini incelemiştir. Bu çalışmalarıyla modern metalurjinin de öncüsü sayılır. Aynı zamanda bitkisel materyaller, kan ya da başka hayvansal materyallerle boya yapımına da değinmiştir. Eskiden beri kullanılan birçok kimyevi yöntemi de ilk kullanan kişi odur. Kendi keşfettiği imbikle damıtma işlemini gerçekleştirmiş, ayrıca ekstraksiyon gibi teknikleri de kullanmıştır. Lavoisier'in hiçbir madde yoktan var edilemez ve var olan bir madde de yok edilemez şeklindeki kanununa temas etmiştir. Her zaman gözlem ve deneyi önde tutmuş, hayran olduğu ilim insanlarının bile görüşlerini her zaman akıl süzgecinden geçirerek deneylere tabi tutmuştur. İbn Sina fizikte özellikle hareket, sürtünme, kuvvet, boşluk, ışık ve ısı gibi konularla ilgilenmiştir.
Işıkla ilgili eğer ışığın görülmesi kaynaktan bazı parçacıkların yayılmasıyla oluyorsa ışığın hızı sonsuz değildir görüşü bugünkü görüşe büyük oranda benzerlik taşımaktadır. İbn-i Sina ve diğer Müslüman fizikçiler sayesinde Batı, hareket, bağlantı, güç, boşluk, hız, sonsuzluk, ışık, ısı, ışığın hızı gibi birçok fizik teriminin tarifini öğrenmiştir. Özellikle cisimlerin özgül ağırlıkları ile ilgili araştırmalar İbn Sina'nın kitaplarından yapılan çevirilerle öğrenilmiştir. Avrupa'da on yedinci yüzyılda keşfedilen sıvı ve hava basınçlarını Necati adlı kitabında anlatmıştır. İtalyan fizikçi Torricelli'den ve Mariotte'den önce hava basıncı kanununu ortaya çıkartmıştır. İlk defa altıncı yüzyılda Jonas Philipponus tarafından ortaya atılan teoriyi geliştirmiş ve fırlatılan bir cismin ancak bir engelle durdurabileceğini, aksi halde hareketine durmadan devam edeceğini söyleyerek eylemsizlik prensibini açıklamıştır. Batı'da ancak on üçüncü yüzyılın sonuyla on dördüncü yüzyılın başlarında bahsedilmeye başlanılan bu görüşü Galilei matematiksel esaslara oturtmuştur. İbn-i Sina hareketi mecburi ve zaruri olarak ikiye ayırmıştı. Ona göre hareket eden bir cismin durması için dışarıdan başka bir kuvvet gerekliydi. Bu da bugün Newton'un birinci kanunu olarak adlandırılan prensiptir. Sadece bu kanunu değil, aynı zamanda yer çekimini de biliyordu ve ilgilendiği bazı meseleleri ona bağlayarak açıklığa kavuşturuyordu. Ömrünün son yıllarında özellikle astronomi ile ilgilenmeye başladı. Alaüddevle'nin ricası üzerine yeni astronomi cetvelleri yapmaya çalıştı. Bu çalışmalar kapsamında Zatü's Semt vel İrtifa olarak adlandırdığı Azimut kadranını icat etti. Hemedan'da bir rasathane yaptırdı ve orada sekiz yıl çalıştı. Güneş ve ayın bir yıldızı örtmesine dayanarak boylamın hesaplanabileceğini söyledi. Bu yöntem bugün halen kullanılmaktadır. yirmi dört Mayıs bin otuz ikide Venüs'ün güneşin önünden geçişini gözlemledi ve kayıt altına aldı. Ama bilim dünyası bin altı yüz otuz yılında İngiliz astronomu Jeremiah Horrocks'un gözlemini bilim tarihine yazdı. İki coğrafi nokta arasındaki yıldızların yüksekliğini ve güneş açısını tespit etme konusunda yeni metotlar ortaya koydu. Uyguladığı bu metotlar aradan beş yüz sene geçtiğinde ancak tekrar keşfedilebildi. O günün şartlarına rağmen bazı şehirlerin ve noktaların enlem ve boylamlarını hesaplamıştır. Cürcan için yaptığı hesaplama bugünkünden sadece üç derece fark gösterir. İbn Sina'ya göre dünyanın yuvarlaklığı oldukça açık bir hakikatti. Aynı zamanda dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü söylüyordu. Ona göre yıldız falcılığı sapkınlıktan başka bir şey değildi. Gaybtan haber verebilecek tek kişi Allah'tı. İbn Sina matematikle özellikle diferansiyel hesabı üzerinde çokça meşgul olmuştur. Bu konu hakkında düşünüp çeşitli hesaplamalar yapmıştır. Öklid'in teorileri üzerinde çokça incelemeler yaptı. Bir kömür tüccarının yanında on yıl kalarak Hint matematiği öğrendi ve bu onu sonsuz küçük sayılar hakkında düşünmeye sevk etti. İnfinitesimal hesaplarda yaptığı araştırmalar on yedinci yüzyılda Leibniz ve Newton tarafından yeniden keşfedildi ve geliştirildi. İbn Sina'nın ilgilendiği diğer bir ilmi disiplin ise jeolojiydi. Bu alanda yaptığı çalışmalar o derece büyüktür ki kendisine jeolojinin babası denmesini dahi hak etmektedir.
İbn Sina'ya göre dağların oluşmasının iki sebebi vardı. Bunlardan biri şiddetli depremler olması neticesinde yeraltı tabakalarında buruşukluklar olması, diğeri ise kendilerine yaptıkları yolda uzun süre akan nehirler sebebiyleydi. Ona göre taşlar da birçok çeşide sahipti. Yumuşak olan taşlar su ve hava gibi etkenler sonucunda aşınıyor ve dağılıyordu. Eski insanlara göre fosiller daha eski zamanlarda yaşamış dev insanlardı. Ama İbn-i Sina bunun doğru olmadığını, bu iskeletlerin çok önceden yaşayan hayvanlara ait olduğunu söylüyordu. Özellikle gördüğü fosillerin suda yaşayan canlıların olduğunu düşünüyordu. Bu görüşünden yola çıkarak şu an kara olan bazı coğrafyaların eskiden sular altında olduğunu söylemişti. İbn Sina'nın eserlerini kendine kaynak gösteren Albert bile fosiller hakkında onun kadar ayrıntılı izahlar yapmamıştır. İbn Sina'nın jeoloji ve madenler hakkında yazdığı kitapları uzunca bir süre bu alanda kaynak kitap olmuştur. İbn-i Sina zooloji ve botanikle de ilgilenmiştir. Botanik bilgisi sayesinde çeşitli ilaçlar yapabilmiştir. Zooloji hakkında yazdığı on dokuz tane kitap hayvan bilimde ve sınıflandırmada temel olmuştur. İbn-i Sina musiki ve felsefeyle de ilgiliydi. Özellikle felsefe alanında Farabi'den sonraki en büyük İslam düşünürüdür diyebiliriz. Bu konuda İbn Hallikan şöyle demiştir. Felsefi ilimlerde hiçbir Müslüman El-Farabi'nin ulaştığı mertebeye ulaşmamıştır. Ancak İbn-i Sina onun eserlerini uzunca süre tetkik edip onun üslubundan ilham alma suretiyle belli bir mükemmelliğe erişmiş ve kendi çalışmaları istifade edilebilir bir hale gelmiştir. Sadece Müslüman düşünürleri değil, Aristo gibi Yunan filozoflarını da incelemiştir. Felsefe alanındaki bu yoğun münasebeti onu bazı alimler tarafından hedef haline getirmiştir. İbn-i Sina elli yedi yılda birçok alanda kaynak kitap olarak gösterilen ve temel olan iki yüz yetmiş ciltlik bir hazine bırakmıştır. Onun ilmi seviyesi öyle yüksekti ki Orta Çağ'da batılı doktorlar ellerinden geldiğince onu taklit edip yeni bir İbn-i Sina olmak isterlermiş. Özellikle El Kanun fi Tıp kitabı Hristiyan dünyasında adeta bir tıbbi İncil sayılmış, öyle ki Papa beşinci Clement sekiz Eylül bin üç yüz dokuz yılında üniversite programlarını düzenlerken İbn Sina'nın bu kitabının bölümlerini ayrı ayrı okutmak için kürsüler kurdurmuştu. on dokuzuncu ve yirminci yüzyılda bile bu kitap tekrar çevriliyor ve hakkında doktora tezleri yazılıyordu. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda tekrar İngilizceye çevrilmiş ve bin dokuz yüz ellili yıllarda ise Rusça'ya çevrilmişti. Halen İran'daki bazı tıp fakültelerinde ve Hindistan'da on kadar tıp fakültesinde okutulmaktadır. İbn Sina'nın diğer bir ünlü kitabının ismi de Şifa'dır. on sekiz ciltten oluşan en uzun eseri diyebileceğimiz bu kitap mantık, metafizik, ilahiyat, ekonomi, siyaset ve musikiden bahsetmektedir. Tıp Kanunu kitabı bir bedensel tedavi kitabı iken Şifa bir ruhi tedavi kitabıdır.
Bizden nice İbn Sina'lar çıktı. Günümüzde çıkmıyorsa artık medeniyet ufkumuzu, idrakimizi ve bilincimizi kaybettiğimiz içindir. Bize bir ömre neler sığdırabileceği konusunda çok iyi bir örnek olan İbn Sina'yı kendimize rol model alıp onun gibi çalışarak bu çağda kendimiz olabiliriz. Medeniyet ufkumuzu, idrakimizi ve bilincimizi tekrar kazanarak özbenliğimize, kendimize dönmeliyiz. Kendimiz olmakta ne kastediyoruz? Zaman bir İbn-i Sina gördü geçirdi. Bir ikincisine ihtiyacı yok. Bu çağın bize, size, kendimize ihtiyacı var. Hatta çağdan daha çok bizim kendimize ihtiyacımız var. Kendimize, çalışan, üreten, değiştiren, en çok da inan kendimize. Medeniyet ufkumuzu, idrakimizi ve bilincimizi tekrar kazanmak içindir. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile kalın.